Bitexen YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Araştırma Departmanı'ndan Sinem Hüneroğlu. BirBileneDanış serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Hadi gelin merak ettiklerinizi yanıtlayalım. Merhabalar Emre Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bize vakit ayırdığınız için öncelikle e, teşekkür ediyorum. E, size birkaç soru yönelteceğim departmanınızla alakalı ve e, bilgilerinizden faydalanmak istiyoruz biz ve izleyicilerimiz.
Tabii ki. Tabii, memnuniyetle.
E, ilk sorum şöyle olacak. E, departmanınız şirket içinde nasıl konumlandırılıyor? Günlük iş akışınızda neler var, neler yapıyorsunuz?
Şöyle ifade edeyim. Departman kavramı iç sistemler olarak tanımlayabiliriz bütün yapıyı aslında. İç sistemler bir şirkette iç denetim, kontrol birimleri, iç kontrol, hukuk, keza fraud adını verdiğimiz dolandırıcılık adıyla çevirebiliriz bunu Türkçe'ye. İnceleme birimleri ve muhaberat biriminden oluşuyor. Genel yapıyı bu şekilde çizebiliriz aslında iç sistemler adıyla. Şirketin aslında baktığınız zaman iç denetim mekanizmalarının doğru bir şekilde işleyip işlemediğini, iç kontrol sisteminin doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol eden, analiz eden bir yapı iç sistemler. Böyle konumlandırabiliriz.
Evet. E, ikinci sorum ise denetim dedik. E, denetimle alakalı olacak. Denetim nedir? Bir şirket içerisinde denetim süreçleri nasıl e, ilerliyor? Ve Bitexen'de buna dair neler yapılıyor?
Hmm, anladım. Yani güzel bir soru. Şimdi şöyle, biraz önce bahsettiğim kavramdan yola çıkarak açıklayayım. İç sistemler olarak biz Bitexen'de aslında bu yapıyı kurmaya çalıştık. Bu bankalardaki benzer finansal finans sektöründe aslında bu yapıyı çok sık görürsünüz.
Hı hı.
İç sistemler yapısını düşündüğünüz zaman birbirleriyle konuşan departmanlar bu departmanlar.
Hı hı.
Şöyle ifade edeyim. Denetim mekanizması üç basamaktan oluşur. Daha doğrusu kontrol sistemi, bunun akademik literatürdeki tanımlamasını ifade edersek COSO sisteminden bahsediyorum. Birincil yapı, birincil kontrol noktası iş yapanın kendisinin yaptığı kontrol sistemidir. Yani bu birinci işi zaten kontrol eden kişi işi yapan kişidir. Birincil kontrol noktası olarak tanımlarız bu noktayı. İkinci kontrol noktası iç sistemler içerisinde de yer alan iç kontrol birimleridir. Bunlar daha böyle günlük periyotta veyahut da haftalık gibi kısa periyotlarda kontroller gerçekleştirerek yapılan faaliyetlerin birincil kontrol noktalarından geçtikten sonra doğru bir şekilde işleyip işlemediğini ikinci kez kontrol eden birimlerdir. Üçüncü bacak ise üçüncül kontrol noktası olarak tanımlıyoruz biz bunun adına. İç denetim dediğimiz ya da bankalarda teftiş birimi adını vereceğimiz daha geri sistemde son kontrol noktasıdır. Bu aslında bir şirketteki denetim mekanizmasının kontrol yapısını oluşturur. Biz de burada bu yapıyı kurmaya çalıştık. Üçlü bir savunma sistemi söz konusu şirket içerisinde kurduğumuz yapıda. Bir herhangi bir faaliyet konusuyla alakalı olarak iş yapan her zaman birinci kontrol noktasını oluşturur.
Akabinde iç sistemler adını verdiğimiz yapıda iç kontrol ve teftiş birimleri de ikinci ve üçüncü kontrol noktalarını oluşturuyor. Bu şekilde bir sistem kurduk. Bunun dışında denetim dediğimiz kavram aslında sadece denetçinin gözünden e, bakılmasıyla yürütülen bir kavram değil. Bu bir disiplindir. Bu bir e, şirket içerisinde aslında bir kültürdür, denetim kültürü. Çünkü denetim aslında mevcut data üzerinden, mevcut analizler, gerçekleşen faaliyetler üzerinden yapılan bir e, inceleme. Ama birazcık da önleyici denetim mekanizmaları şu an günümüzde söz konusu.
Hı hı.
E, iş hayatında bunların hayata geçirilmesi planlanıyor. Bunun için tabii sistemlerin otomatikleştirilmesi e, gibi projeler, teknolojiden faydalanma gibi şeyler söz konusu ama her zaman öncelikli olarak aslında denetimin özü personelin kendisine ve çalışanların etik kültüründe yer almaktadır. O yüzden aslında burada bir personeli bilinçlendirmek, doğru birbirleriyle konuşan ekiplerle yapılar kurmak aslında her anlamda e, olası denetimin verimliliğini en üst düzeye çıkaracak aslında adımlardır diyebiliriz.
Hı hı.
Bizim iç denetim birimleri olarak yapacağımız bütün kontroller ve denetimler bunun akabinde gelen şeyler esasında, öyle tanımlayabilirim denetimin genel çerçevesini.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Ee, üçüncü bir soru da izleyicilerimizin de benim de gerçekten merak ettiğim e, bir soru. E, blok zincir regülasyonları ile alakalı ve bunun finans sektörüne e, olan etkileriyle ilgili. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Hmm. Yani şöyle ifade edeyim, blok zincir çok heyecan verici bir konu. Yani e, özellikle finans sektöründe farklı faaliyet alanlarında değerlendirme söz konusu ama denetim mantığı içerisinde regülasyonların e, çerçevesinde değerlendirmek gerekirse şu an halihazırda tabii çalışmalar yürüyor ama en basit olarak kendi alanımdan örnek vereyim. Ee, özellikle sahtecilik, dolandırıcılık, kimlik tespiti gibi alanlarda blok zincirin çok ciddi bir kullanım alanı söz konusu. Çünkü zaten blok zincirin mantığı gereği verilerin kopyasının her biri bir sürü paydaşta bulunduğu için ağ içerisinde yer alan, doğal olarak herhangi bir sahteciliğe maruz kalma durumunu kendi içerisinde elimine ediyor bu yapı.
Evet.
O açıdan aslında blok zincir denetim alanında da çok ciddi gelişmelere gebe.
Hı hı.
Finans sektöründe çoğu konuda maliyetleri düşürecek, kontrol noktalarının denetim anlamında yaptığımız faaliyetlerin çoğunu otomatikleştirecek bir alandan bir mesela örnek vereyim. K Y C süreci çok bilinen adıyla müşteri tanıma kuralı diye adlandırırız.
Hı hı. Evet.
Özellikle iki bin sekiz yılındaki krizden sonra dünyada müşteri tanıma kuralları çok ciddi regülasyonlara tabi oldu ve çok ciddi kurallı setleri haline geldi. Bunun için bankalar, finans kurumları vesaire yatırımlar yaparak, maliyetler harcayarak bu süreçleri kurmak zorunda kaldılar. Regülasyonlar zaten bunların üzerine kuruldu son yıllarda.
Hı hı.
Şimdi baktığınız zaman blok zincir aslında en temelinden örnek vermek için söylüyorum. K Y C süreçlerinde herkese tanımlanacak bir unique I D ile bu işlerin otomatize olması, otomatik hesap açım süreçleri, otomatik müşteri tanıma süreçleri gerçekleştirerek finans sektöründe ciddi bir maliyet kazancına ve vakit kazancına yol açacak bir adım. Mesela bu tarz çalışmalar yürütülüyor şu an finans sektöründe.
Evet.
Tabii Bu işin teknolojinin aslında kullanım boyutu bu bahsettiğimiz şey. Ee, özellikle blok zincir teknolojisinin kullanım boyutu finans sektöründe bir örnek e, bu sunduğum. Bu tarz şeyler aslında teknolojinin zaten hedeflediğimiz tarafı. Fakat yeni gelecek regülasyonların da şu an dünyada tabii regülasyon çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Tam oturmuş bir e, sistem düzenleme yok henüz.
Kesinlikle.
E, bunları kes, kesinlikle haklısınız.
Hepimiz merakla bekliyoruz neler olacak.
Yani bunları da aslında dikkate alarak aslında bu regülasyonların yayınlanması ve e, planlanması gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada aslında bizim gibi şirketlerin en önemli konusu, konumu bu köprü ağını kurabilmek. Özellikle yasa koyucular ve regülasyon anlamında düzenleyicilerle e, irtibat halinde bizim gibi şirketlerin kurduğu yapıların onların uygun kafalarında planladıkları finansal sistem yapısıyla uygun halde çalışmasını ortaya koyarak aslında onlara da örnek teşkil etmeye çalışıyoruz biz burada.
Hı hı.
Çünkü finans sektörünün geleceğinin bu tarafta olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Faaliyet gösterdiğimiz iş kolu da zaten bunun bir örneği.
Hı hı.
Yapılacak düzenlemelerin de aslında bizim bu kurduğumuz yapıları baz alarak veyahut da en azından onlara örnek teşkil ederek hayata geçmesi güzel bir adım olur. Blok zincirin en büyük finans sektörüne etkisini de biz kendi şirketimizde bir şekilde hayata geçirmeye, örnek olmaya çalışarak kurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Öyle ifade edebilirim.
Çok teşekkür ederim Emre Bey, vakit ayırdığınız ve aktardığınız bilgiler için. Ee, iyi çalışmalar diliyorum size.
Ne demek, benim için zevkti. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.
Bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.